Herkese merhaba, Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pembe renkli bir çocuk ceketi öreceğiz arkadaşlar. Evet, tığ işi bir çocuk ceketi öreceğiz. 2-3 yaş bir çocuk ceketimiz. Tığ işi çalışacağız dediğimiz için boğazdan başlanıyor. Robalı bir çocuk ceketi. Şöyle fazla lafı uzatmadan hemen örgümü örmeye başlıyorum. 3,5 numaralı tığımdan başlıyorum. Öncelikle zincirimi çekeceğim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu şekilde toplam 80 zincirimizi çekelim. Toplam 80 zincirimi çektim. Şöyle katladığımızda bu kadar oluyor. Ne sıkı ne de gevşek olarak çekiyoruz arkadaşlar. Tığımın üstüne attım. 1, 2, 3, dördüncüsüne şöyle bir trabzan öreceğim. Sıradaki zincirime tekrar bir trabzan atıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 kere 13 3 trabzanımı attım. 3, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13 ve baştaki zincirimizi de sayarsak onu da bir trabzan sayıyorum. Toplam 14 oluyor. Yani bir ön tarafı için 14 trabzanımızı yaptık. Aynı yere şöyle aynı yere iki defa daha batırıyorum. İki defa daha batırdım. Burada gizli bir artırma yaptık arkadaşlar. Aynı yere 3 defa attım. Tekrar sıradaki ilmek trabzanlarımı örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şöyle sayalım arkadaşlar. Gizli artırmamızı örmüştük 3 defa. Aynı yere batırdım. Gizli artırma attığım yerden bir trabzan olarak bir trabzanımı sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bir trabzanımızı fazla örmüşüz. 15 trabzanımızı attım. Aynı yere 2 trabzan daha atıyorum. Aynı yere 2 trabzan daha attım. Ama bunu örerken şimdilik arka tarafını örüyorum. Ortadaki tek trabzanımız zincir yerine geçiyor arkadaşlar. Tekrar tek trabzanımı sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 ilmeğimi attım. 23 ilmekten sonra 23 ilmeğimizi attıktan sonra tekrar 2 ilmek daha aynı yere atıyorum.
2 ilmek daha attım. Yani toplam bu zincirimize tekrar 3 ilmeği trabzanımızı attık. Şimdilik biz bunu tek trabzan sayalım. 1, 2. İkincisini ördüm. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrar kolumuz için 15 ördüm. Attım en son zincire iki defa daha atıyorum. Toplam tekrar 3 tane gizli artırmamız oldu. Aynı şekilde bir trabzan olarak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tekrar dikkatli sayalım. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmeğimi tekrar ön tarafı için ördüm. Şimdi biz burada dönelim arkadaşlar. 3 zincirimi çektim. Baştaki trabzanma değil, ikincisine trabzanma atıyorum.
Trabzanlarımızı örüyoruz. Tekrar şöyle 3 trabzan ördüm. Gizli trabzanlarıma geldim. 3 trabzanım var gizli. Birini örüyorum. Ortadaki gizli trabzanımızı tekrar aynı yere 3 tane trabzan örüyorum. 2, 3. Şöyle zaten belli de oluyor. 3 trabzan. En ortadaki trabzana 3 trabzan daha iyi. Bu şekilde zaten robamız devam ediyor. Tekrar kollarımızı örüyoruz. Tekrar şöyle 3 trabzan ördüğüm yere geldim. 2 trabzanımı örüyorum. En ortadaki trabzanıma geldim. Aynı şekilde gene 3 kere aynı yere ayrı ayrı trabzanlarımı örüyorum. Ceketimizin arka bölümünü örelim. Arka tarafını da aynı şekilde öreceğiz. Tekrar 3 trabzanıma geldim. Aynı şekilde 3 trabzanım var. 2 trabzanımı örüyorum. En ortadaki trabzanıma geldim. 2 defa daha ayrı ayrı trabzanımı örüyorum. Toplam 3 oldu. Kol bölümünü de aynı şekilde örüyorum.
Tekrar 3 trabzan ördüm yere geldim. 2 trabzanımı örüyorum. Şöyle 3 2 trabzanımı ördüm. Tekrar ayrı ayrı 2 tane trabzan daha aldım. Toplam 3 oldu. Bu şekilde sona doğru gidiyorum. En son zincirimi de şöyle trabzan olarak saydığım için zincirimi de örüyorum. 3 zincirimi çektim. Bu şekilde göstermek istiyorum. Her sırada 3 trabzanımız var. En ortadaki yere 3 defa ayrı ayrı trabzanlarımı örüyorum. Şöyle robamız biraz belli oldu. Bir sıra daha örelim aynı şekilde. Sonra düğme yerimizi açalım. Dördüncü sıramdayım arkadaşlar. 3 sıramı ördüm. Dördüncü sıram. Bir zincir örüyorum. 3 trabzanımız kalmış. Zaten bu zincirimizde bir trabzan oluyor. Bir zincirimi ördüm. Bir trabzanımı atlıyorum. İkinci trabzanımı atıyorum. Zincirime de bir trabzan atıyorum. Toplam 2 trabzanımızı ördük. Şu ön tarafı, şu ön kısmı 2 trabzan size kalmış. İsterseniz arada 3-4 trabzan da örebilirsiniz. Ben 2 trabzan örmek istedim. Tekrar 3 zincirimi çektim. İkinci trabzanımı örüyorum. Ortadaki ilik açtığımız yere de aynı şekilde gene bir trabzanımı ördüm. Burada atladığım trabzanımı tekrar ikinci sırada aldım. Bu şekilde Düğme yerini de açtık arkadaşlar. 5 sırada bir ben bir düğme yeri açıyorum. Dediğim gibi o size kalmış. 3 sırada bir de yapabilirsiniz. 6 sırada bir de yapabilirsiniz. O size kalmış. Toplam bu 5. sıram oluyor. Bu ördüğüm şu anda. Ben de robamın büyüklüğüne göre bakacağım arkadaşlar. Kaç sıra yeterli ona göre yapacağız. Bu şekilde kol altına kadar geldik arkadaşlar. Şöyle 3 ilmeğimiz var. Yani 3 trabzanımız var. İlk trabzanımda ördüm. Ortadaki trabzanımı kol altına vereceğim. Kolları biraz daha geniş olsun. Kolumuzun diğer tarafına şöyle çevirelim. Aynı şekilde gene 2 ilmeğimi kol altına veriyorum. Bir ilmeğimi beden bölümüne veriyorum. Bu şekilde örelim diğer koluna gelinceye kadar. Tekrar şöyle ikinci kolumuza geldik. Tekrar bir arkasını örerken bir trabzanımı da bedene verdim. Diğer iki trabzanımı kola veriyorum arkadaşlar. Şöyle çevirdik. Aynı şekilde gene iki trabzanımı kola alıyorum. Bir trabzanımı beden bölümüne veriyorum. Bu şekilde zincir falan yapmadan devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum ceketimi. Zaten iki tane ilik açmıştık. 3, 6, 7 sırada bir iliklerimi açtım arkadaşlar. O tercih size kalmış. 4 sırada, 5 sırada da açabilirsiniz. Şöyle robamızı tamamladık. Robamız gördüğünüz gibi burada zincir yapmadım. Biraz dar olsun istedim. Sonradan genişleme olacak. Bunu bu şekilde tamamladıktan sonra toplam 3 sıramızı sade trabzan örelim arkadaşlar. 3 sıra sade trabzan ördükten sonra artırma eksiltme yapmadan diğer bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde robamı tamamladım. 3 sıra daha, 3 sıra daha ördüm. Şöyle dar bir yer oluyor arkadaşlar. Şu tarafı, şu beden bölümü biraz dar oluyor. Ondan sonra etek şeklinde genişlememizi yapacağız. Robamızı tamamladık. Bu birinci parttı. İkinci partta inşallah görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Ellerinize sağlık diyorum.